Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün mezunları konuşacağız. Bir mezun öğrenci YKS sürecini nasıl değerlendirmeli? Bu süreç içerisinde neler yapmalı, neler yapmamalı? Buyurun videomuza geçelim. Şimdi mezun öğrenciler, bizler aslında sürece yeni başladık gibi. Nasıl? Tercih yapıp gelmediğini falan varsayayım ya da işte Haziran'da sonuçlar açıklandı. Böyle kafanın yerine gelmesi, çalışmaya başlama falan Ağustos'u buldum. Ağustos, Eylül. Yani aradan 2,5-3 ay geçti. Senden şunu bir düşünmeni istiyorum. Mezuna kalmaya karar verdiğinde ve o ilk çalışmana başladığında kendini nasıl hissediyordun? Diyordun ki abi ben bu sene istediğimi alamadım ama bir sene çalışacağım. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Yaptığım hataları bir daha yapmayacağım ve hedeflediğim, istediğim üniversiteye kavuşacağım diyordun. Değil mi? Düşünce buydu. Peki şimdi şunu soracağım size. Şu anda da böyle düşünüyor musun? Biraz düştü mü çalışma? Ya da şöyle söyleyeyim. Kendine verdiğin sözleri tutabiliyor musun mesela? Planladığın, programladığın şeyler, her şey yolunda gidiyor mu senin için? Bir sıkıntı mı var yoksa? Birkaç gündür mezun öğrencilerden farklı farklı şeyler duymaya başladım. Böyle değişik problematikler ve bize sıkıntı yaratacak şeyler bunlar. Onlarla alakalı aslında olayın 3 tane sorgulama biçimi var. Bu 3 şeyi sorgulamanızı istiyorum. Onlardan bir tanesi şu. Bu problemlerin üstesinden gelebilmek için. 1. Neden mezuna kaldın? Şimdi nasıl hocam yani? Neden mezuna kaldın ya? Niye? Ne oldu? Yani sen TYT'de gerekli pratiği yapamadın mı, o yüzden mezuna kaldın? Zamanı mı iyi yönetemedin sınav anında? Orada mı sıkıntı vardı? Konuların mı yetişmedi? Ne oldu? Neden mezuna kaldın? Bunu kendine sormalısın. Bu çok önemli ve değerli bir soru. Niye biliyor musun? Neden mezuna kaldığını sorarsan eğer, işte o zaman doğru adımları atmaya başlarsın. Çünkü sorunun ve problemin farkına varırsın. Bunu kendine sor. Bu cevabı kendine ver. Ben neden mezuna kaldım? Bunu mutlaka bilmelisin. Orada o problematiği ortaya koymamız lazım bizim. Neden mezuna kaldım? Bir. İkincisi, mezun öğrencisin değil mi sen? O yüzden burada şunu uygulamamız lazım. Avantajlarını dezavantajlara çevirme. Bir seneyi tecrübe ettin. Sınavı tecrübe ettin. Sınav anını tecrübe ettin. Süreci tecrübe ettin. Tecrübelisin artık. Avantajlısın. Yani birçok konuya da hakimiyetin var. Geçen seneden de çalışmaların var. Sıralaman iyi de olsa kötü de olsa. Hakim olduğun konular var. Bunlar senin avantajların. Deneyimsel, tecrübesel avantajların var. Şimdi bu kadar avantajın varken bunları dezavantaja çevirenler görüyorum. Mesela bir öğrencim geldi dedi ki bana, ya hocam dedi, benim dedi problemde sıkıntım yok. Ben geçen sene problemleri fullledim zaten. Yani bu sene benim problem çözmeme gerek yok. Yapma ya. Hadi bir çözme bakalım 2 ay. Çözme. O 14-15 seviyesindeki problemler nasıl 6-7 net aşağıya düşüyor? Bir görelim beraber seninle. Bakın arkadaşlar, bir şeyin iyi olmasını istiyorsak onunla alakalı eyleme devam etmemiz gerekiyor bizim. Bir şey kendiliğinden iyi olmaz. Bir şey kendiliğinden iyi kalamaz. Biz eğer şunu dersek, ben tamamım. Ben çok iyiyim. Yani şu konuda da çok iyiyim. Şu konuda zaten sadece şu konuları çalışsam yeter. Biz tamamız dediğimiz an hata yapmaya başlarız. Garantici davranmak zorundayız. Birçok avantajım var.
Bak bunları dezavantaja çevirme. Dediğimi uygula mutlaka. Gel 3'e. Ne var 3'te? Mezun öğrenciyiz. Ve şunu yapmamız gerekiyor bizim. Garantici davranacağız. Maceraya atılmayacağız. Nasıl yani hocam, macera ne? Bazen mezun öğrencilerle konuşuyorum. Öyle böyle değişik riskler alıyorlar ki. Geçen birisi gelmiş diyor ki bana, hocam ben aralığa kadar konuları bitireceğim. tyt, AYT. Ha, sonra işte kalan zamanda ben deneme çözeceğim. Allah Allah. E nasıl gidecek bu 7-8 ay boyunca deneme? Hadi çözdün diyelim. Hiç sıkılmadın. Ki sıkılacaksın. Bunu net söyleyeyim sana. Çözdün diyelim. O denemelerde gördüğün sorular o bütün konularını taze tutmaya yetecek mi acaba senin? Ne gerek var risk almaya? Sen zaten şu anda bak 12. sınıflardan daha garantici davranman lazım. Aldığın her risk senin için sıkıntı. Çünkü çoğunuzun zaten son şansı diye bakıyor bu sürece. O yüzden senin garantici kuralına uygun davranman lazım. Ne yapılması gerekiyor? Ne zaman deneme çözülmesi lazım? İşte Mart-Nisan dönemlerinde mi? Ne zaman konuların bitmesi lazım TYT'nin? Ocak 15'te mi? Direkt olarak onu çok böyle planlamalar yapmaya, böyle değişik değişik hayaller kurmaya gerek yok. İşini zorlaştırıyorsun. O kadar garantici davranman lazım ki, adımlarına o kadar garanti atman lazım ki o merdivenleri, o basamakları adım adım, adım adım çıkmamız lazım ve çıktığımızda arkamıza bakmamamız lazım. Eğer çok hızlı çıkarsak çok hızlı düşeriz. Ve sen mezunsun, unutma. Yani düştüğün zaman başka şansın yok. Senin çok garantici davranman gerekiyor. Çok net. Şimdi bu üç şeyi sorgula istiyorum. Bir, neydi? Biz neden mezuna kaldık? Neden mezun öğrenciyim ben? Nerede yanlış yaptım? Bu çok değerli ve önemli. Bunu bil, öyle hareket et. İki, benim avantajlarım neler? Dezavantajlarım neler? Ben bu avantajlarımı dezavantajlara çevirmeyeceğim. Dezavantajlarımı da avantaj haline dönüştüreceğim. 3, geldik. Nerede? Garantici davranacağım. Ben işi kuralına uygun bir şekilde götüreceğim. Maceraya atılmayacağım. Ne yapılması gerekiyorsa harfiyen yapacağım ve sene sonunda istediğim hedefe ulaşacağım. Bugünlük mezunlarla konuşacağımız bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mezunlar sorgulayın abi. Görüşürüz.